Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta mod nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Maps for Minecraft'ı indiriyoruz. Google Play Store'da indiriyoruz. Sonra böyle yerler çıkıyor. Bunları indiriyorsunuz. Ya çocukların, adamların kendileri yaptığı şeyleri buna ekliyorlar işte. Yolluyorlar mesela şurada PlayStation oynuyorlar. PlayStation Battery mi bilmiyorum. Şurada Hunger Games var. Pixel şey var orada. Şurada GTA var. Şunu indireyim ben göstermek için. Öncelikle bir şey seçtiniz ve onun üstüne tıklıyorsunuz. Sonra Apply diyorsunuz. Sonra biraz bekliyoruz. Ve şimdi olmuş bulunmakta. Şimdi Minecraft'a giriyoruz. Evet, Minecraft'a giriyor şu anda. Play. Evet, gelmiş. Şu sondaki şu anda kararmış olan. Giriyorum ona. Evet, işte çok güzel yapmışlar. Da bu şey ya, bloklarla yapmamışlar gibi. Bakayım. Hayır, bloklarla yapmışlar. Çok güzel olmuş. Şuna bakınca blokla yapmamış gibi gözüküyorlardı. Evet, işte gördüğünüz gibi çok süper olmuş. Mükemmel yani. Burada Grand Theft Auto yazıyor. GTA. Kısaltması GTA diye yapılıyor. Bildiğiniz gibi. GTA 5. Güzel gözüküyor işte gördüğünüz gibi. Siz de bunu indirerek böyle şeyler yapabilirsiniz. Girip oynayabilirsiniz. Ne kadar büyüklükte bu. Şurada Franklin köpeği var. Şurada Franklin. Evet. İnelim biraz aşağı şöyle. Siz de gördüğünüzde çok güzel yapmışlardı. Korku mapleri falan var. Bir de nasıl arıyoruz onu da göstereceğim. Bir yeri mesela siz Real Madrid stadyumunu mu istiyorsunuz? Giriyoruz buna. Geri çıkıyoruz. Şunu kapat. Soru işareti yanında arama kısmına Santiago Bernabeu yazarsak Real Madrid stadyumu çıkıyor. Evet, onu da göstereyim direkt. Yine anlattığım gibi onun üstüne basıyoruz. Sonra apply diyoruz. Bekliyoruz biraz. Burası dolana kadar. Ve olmuş bulunmakta şu anda. Sen kapan, sen kapan, sen kal. Evet, giriyor Minecraft'ta şu anda. Evet, girdi. Evet, yanlış map'e girdim. Çok özür dilerim. Çıkayım şuradan. Evet, şurada Jojo Z Portekiz falan yazıyor şurada. Ve evet, işte gördüğünüz gibi çok güzel yapmışlar. Değil mi? Şuna bakın. Uğraşmışlar, yapmışlar işte ya. Real Madrid CF yazıyor. Çok güzel olmuş. Bakın yedek kulübesinden, yedek kulübesi var mı? Yok. Yok yedek kulübesi işte. Çok güzel sahayı da havadan göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi. Çok güzel yapmışlar. Biraz içinde dolaştırayım size. İkisi de aynı yere çıkıyor. Ben buradan gireyim. Kırdım ama. Daha hala kırıyorum. Evet, daha deminki yerde işte burasıydı. Evet, burası soyunma odaları. Soyunma odaları. Cristiano Ronaldo'nun şurası neresi? Burası ilk kez, ha, burası şey. Ha. Burası da lavabo. Ronaldo'nun yeri neresi? Yok. Bilmiyorum. Keşke isimlerini yazsalardı. <laughs> Evet, burası da soyunma odası. Orası ev sahibi. Burası da rakibin diye düşünün. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, mod işte böyleydi. Çıkayım ben Minecraft'tan. Evet. Bitireceğim artık videoyu. Zaten mod işte böyleydi. Minecraft'ta mod böyle yapılıyor. Maps for Minecraft'ı indiriyorsunuz. Tabi Pocket Edition'a göre yapacağız onu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bye.